Biraz geç başlatmak zorunda kaldım. Çünkü az önce aklıma yeni geldi video çekmek. O yüzden neyse, şimdi devam edelim. Arkadan barbarlar. Barbarları bir oklayalım. Hem kuleye de vururuz. Güzel güzel. Ama kulübe basacağım. Artı barbarlar basacağım. Artı ateş ruhu. Artı iskeletler. Artı oklar yetişirse. Yetişti. Oğlum çok güzeldi. Çok iyi savunduk. Valkür'le savunacağım. Pekka'yı harcamak istemiyorum. Mini Pekka'yı. Tamam. Bunu harcamanın vakti gelmiş. Ateş ruhu. Güzel saldırıyor da yani. Çok bir işe yaramıyor. Valkür savunur oraya. Bir kere vurdu. Bir kere vurdu. Goblin kulübesi. Ateş ruhu. Ani önüme gitti. Barbarlar. Oklar. Koçbaşını kullandık mı hatırlamıyorum. Ateş ruhu basalım bir de. Bir de iskeletler. Hayır, ucundan. Ucundan vuramadı. Barbarlar basacağım. Bir de oklar. Minik minyonlar gitti. Kulübe basacağım. Ateş ruhu basacağım. Valkür basacağım. İskeletler basacağım. Okları attım. İkinci kulübe yetiş yetiş yetişti. Ay yetişmedi. Eyvah, şövalye vuracak biraz. Şövalye vurdu. Barbarlara barbarlarla cevap verelim. Bir de iskeletler desteğe gitsin. 3 kat iksire geçtik. Goblin kulübesi daha fazla vurmasın çünkü bana ucu ucuna bir eşitlik var. Ucu ucuna yani kazanıldı. Kuleye bir kez daha vurursa son 40 saniye. Tekrar işini kolaylaştırdım. Kulübe basacağım. Ardından barbarlar. Ateş ruhu, iskeletler. Oklar. Dev bastı. İkinci goblin kulübesi. İkinci barbarlar. Ateş ruhu. Tekrar iskeletler. Valkür. Oklar. Biz aldık. Aldık. Kulenin canlarına bakalım. Çok minik bir farkla. Çok minnak bir farkla aldık. Çok minnak bir farkla aldık.
198 canlı aldık. 198 canlı aldık. 198 can. Of. Çok iyiydi be. Aa, bir dakika şimdi. Abi ben çarpmayı aldım valla. Bilmiyorum neden çarpmayı aldım. Çünkü yarasalarınla ikisinin de gücünü bilmiyorum. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. Lan mini Pekka ne alaka? Oha, mini Pekka ender kart mı? Oha lan. Ben niye bunu yeni görüyorum? Hala yükseltiliyor. 7. seviye oldu. Bir dakika, dur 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 dur. Bilgiye bir bakalım. Oy. Ben bunu ateş ruhunun yerine kullanırım. Destemizin ortalaması, iksir ortalaması 3.4. Neyse, devam edelim. Pedro Porro. <laughs> Aklıma Pedro deyince aklıma bir tek Pedro Porro geliyor. Porro Porro. Arkadan iskeletlerle başlayacağım. Oo, barbarlar attı. Sen de 8 seviye. Çarpma atsak mı ya? Yok, aldık. Arkadan bir çarpma mı bastı o az önce? Tam net göremedim mi? Koçbaşı yollayacağım. Artı mini Pekka yollayacağım. Mini Pekka'nın dikkatini dağıtmak için. Oo, bir hayır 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 hayır. Yok, yetişmedi, vurdu. Koçbaşı vuracak. Bizim koçbaşı vuramadı. Vuramadı. Bizim koçbaşı vuramadı. Barbarlar vurdu bizim. Çarpma basacağım şuraya, bir denemiş oluruz. Oo, güzel. Bir de oklar. Tamam, Goblin kulübesi. Goblinler güzel çünkü. Şu anda çarpma basmış aynen. Valkür'le savunmak istiyorum. Mini Pekka'yı. Çünkü Mini Pekka'yı harcamak istemiyorum. Onu sonraya saklıyorum. Dev kullanıyorsa barbarlar bastı, ben de basarım. Barbarlar bastı mı ben de basarım. Çarpma basalım bir de. Ne olur ne olmaz. Çok bir etki etmese de yine de güzel oldu. Vururuz biraz. Biraz vururuz. Biraz vururuz dedim, kuleye aldık ama.
Aa, hala bol şans basıyorum. Hayır. Döndürmek için kulübeyi döndürmek. Ay yok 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 yok. Kule gitti. Kule gitti. Bir tane barbar da gitti oraya. İskeletler basacağım. Çünkü büyücü bayağı vuruyor. Allah kahretsin. Şu koçbaşı basacağım. Artı barbarlar basacağım. Ananı. Ananın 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 nikahı kardeşim. Ayıp oluyor ama ananın nikahı. Ayıp oluyor ama ananın nikahı harbiden kardeşim. Bakın orada iskeletlere bak. Kankacığım ananın çarpma yollayacağım. Bir kulübe daha yollayacağım. Bir de oklar basacağım. Tamam, o da koçbaşı kullanıyor. Anladık bunu, dev basmadığına göre bu zamana kadar. Ani ölüm. Barbarlar basacağım. Artı büyücüye çarpma. Çok vurmamış lan. Kulübe. Barbarlar gitti. Oklar. İskeletler. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Gerçekten de Allah kahretmesin. Amına koyayım. Tövbe tövbe tövbe. Ananı paylaşamayacağım ki YouTube'da. Ay yanlışlıkla çıktı ağzımdan küfür. Yanlışlıkla çıktı. Abi hadi be. Adam vatanı sanki şeyini savunuyor. Sanki Türkiye'yi savunuyor. 3x'e mi girdik? 3x'e girdiysek Nanay kardeşim. 3x'e girdiysek Nanay kardeşim. Barbarlar. Kulübe. Koç. Başı. İskeletler. Çarpma. Barbarlar. Oklar. Kulübe. İskeletler yok, kaybettik. Allah kahretsin ki kaybettik.
İyi oyundu kardeşim. İyi oyundu. 3 taç çekti bir de. Vallahi iyi oyundu. Dalga geçtik Pedro deyince aklıma Pedro Porro geliyor diye. İşte ağzımın payını aldım. Aga be. Jimenez. Ah, hadi bakalım. Şimdi hem büyücü hem Valkür. İksiri kalmadı, iksiri kalmadı. İksiri bitti. İksiri bitti. İksiri bitti bu arada. Benim de bitti ama onun bitmedi. Allah kahretsin, benim iksirim bitti. Tersten saldıracak. Ben full sağ sol kuleye odaklanıyorum. Artık sağ kuleye saldıracağım. Sağdan koçbaşı. Ben ikim yani şu ana kadar oynadığım Clash Royale'de sürekli şeye girdim. Sol kuleye. Bu sefer sağ kuleye geçeceğim. Çarpma. Güzel. O vuramaz. Ama bu vurur. O yüzden Valkür. Bizim Valkür vuramaz buraya o kadar. Çünkü kulübe bastı. Ben kulübeyi bir tık arkaya basacağım. Çünkü o kulübe tetiklenmesin diye. Ama ben iskeletler ve oklar basacağım. Çarpma. Aa. Tamam, 2x'e 18 saniye, tamam. 2x'e girersek. O lan sol kuleye çok vurmuş. Şeyi var. Kafesi var. Biliyorum kafesi olduğunu. Biliyorum kafesi olduğunu. Oklar basacağım. Bir de Valkür basacağım. Bir de çarpma basacağım. Tamamdır. Kulübe bastı. İki taraftan da saldıramayız şu anda koçbaşıyla. O yüzden tekrar kulübe bastım. İskeletler basayım. Arkadan koç.
Koçbaşı. Allah kahretsin, kulemiz olmadığını biliyor. Yok yok yok, gitti. Bu maçta gitti. Gitti yani ya adam yani 3 taça bile oynayabilir şu anda. İstese 3 taça oynar şu anda. 3 taça oynayacak, kaybettim. Abi niye iki maçtır kaybediyorum bak. Kaydı almadan önce bütün maçları kazanıyordum. Kaydı aldım, şanssızlık geldi ha. Abi şuna bak. 1350'den falan 1300'e düştüm. Hadi bakalım. Bol şans dilemeyeceğim bu sefer. Her seferinde bol şans diliyorum. Adam kazanıyor bol şans alıp. Oklar basacağım. Okçu gitsin diye. Diğer taraftan da çarpma basacağım. Bir tane vurur. Sıkıntı yok. Vuramadım artık. Hiç vuramadım. Ananı kulübe. Bir de barbarları bastık mı? Hem iksir bitti. Hem de çok güzel savunduk. Bir de atağa bile çıkabiliriz. Çıkamayız. Elektro ruh bastı adam. Abi biz de soldan şey yapalım. Sağa saldırmaya başlayınca bu arada şu oldu. Bana şanssızlık geldi. Hep soldan saldıralım. Pancake basalım bir de. Oha, top görmedi topu. Topu son anda bastı. İksiri yokmuş demek ki, topu son anda bastı. Oklar basacağım oraya. Bir de çarpma. Ananı. Tövbe tövbe. Yok, koçbaşı vurur. Koçbaşı vurdu. Hem de ne vurdu. Hem de ne vurdu. Oğlum benimki maksimum. Ben niye bu kadar vuramıyorum koçbaşıyla? Alev topu döndürecek. Alev topunu döndürecek. O kuleyi acilen almamız lazım. Biliyorum top basacak. Oklar. Bastım. Biraz vuralım. Çarpma basacağım. Şu anda iksir bitti. Koçbaşı atarsa diye Goblin kulübesi bekliyorum. İki kat iksir mi? Yes be. Goblin kulübesi basarım. Valkür basarım. İskeletleri basarım.
Ardından bir de şuraya oklar basacağım. Yanlışlıkla oraya vurdum. Koçbaşı bastım. Çarpma ne kadar vuruyor? Lan 40 vuruyormuş. Allah kahretsin. Topu çok geç basıyor. Hatası çok şey. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah belamı versin benim. Allah belamı vermesin ya. Mini Pekka. Abi yok ya. Mini Pekka'ya benim Mini Pekka'm daha şey. Valkür vurdu. Koçbaşı. Ani ölüme gitmeyelim. Gittik neyse. Kulübe. Basabilirsek Valkür. Basabilirsek çarpma. Basabilirsek iskeletler. Basabilirsek oklar. Oğlum çok güzel vurduk. Koçbaşı. Ananı satayım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Koydum. Koydum. Son anda. Çarpma niye? Aa lan! Aa, almışız. Son anda Pekka, mini Pekka basmış da almışız. Çok iyi. Ben oraya bakmadım. Full defansa odaklandım. Ağlıyorum çünkü iki maç sonra kazandım. Şey domuza benziyor kilit açmaya. Lan havan çıktı. Başarının kilidi açıldı mı? Toplayıcı 2. Havan ne ya? Ha bu. Lan goblin mi fırlatıyor bu? 4 x'miş. Yok ya, ben bunu kullanmam. O adam mezar taşı hala yükseliyor. Bir maç daha gidelim. Yine bol şans dilemeyeceğim. Arkadan iskeletlerle başlayacağım. Abi niye? Aa, o da iskeletlerle başladı. Onun iskeletine çarpma basacağım. Hem kuleye hem de ona vuracak çünkü. Sol kuleye vurup başlarsam benim için şanslı oluyor. Arkadan bir koç atacağım. Binası vardır diye şey hazırda tutuyorum okları. Vardır kesin binası. Onu satayım.
Oha var dedim. Abi niye bu top sürekli geç basıyorlar? Geç bastıkları için zaten iskeletler vuramaz ya. Bu aptal mı? Affedersiniz ama yani biraz abimiz çok akıllı çıktı. O topu oradan silmemiz lazım. Yeni top basamaz. Yeni top basamaz. Basamaz. Basamadı. Dedim basamaz diye. Kulübe. <laughs> Mini Pekka. Onun Valkyrie yolladı. Çarpma. Çok güzel. Yok boşver, onlar şey yapar ya. Sıkıntı yok. Tamam, ikinci topçuyu gönderdiyse okları basarım ben. Güzel vuruyor okçu. Pardon, silahşör. Okçu diyorum. Koçbaşı basayım mı basmayayım mı? Tamam, artık basabilirim. İyi ki sonradan basmışım bu arada. Abi yine Valkür bastı. Ben de Valkür basarım. Burada. Aldık. Çok rahat aldık. Bir de çarpma bası. Bir de oklar basalım. İkinci koçbaşı. İskeletler. Goblin kulübesi. <laughs> Çok güzel bir hamle yaptık. Çarpma. Oklar. Ah be, tutmadı. Barbarlar basacağım. Bu turu hiç basmadım. İskeletlere basacağım. Şey döndürmeye çalışıyorum. Koçbaşı. Bir de bunlara vurursam. Hadi lan. Ah be, 3 taç çekiyorduk az kalsın. Az kalsın 3 taç çekiyorduk ah be. Sağ ol abicim. Bunu açalım bari. Ya bir şey diyeceğim. Bana lan neyse. Bana şey çıktı. Ender kartlardan 3 silahşörler çıktı. Kullanayım mı kullanmayayım mı? Yani kullanırsam yani en yüksek iksirli barbarlar var. Yani yine de iksir ortalamasını arttırıyor. Ve barbarlar işime yarıyor. Valla elektroyu ilk defa yükseltiyorum.
Wow. Bir kez daha yükseltiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Çünkü hadi son bir maç daha gireceğim lan. Son bir maç daha gireceğim ama kaybedeceğim. Kaybetme ihtimalim var yani. Bak her zaman klasik açılış şudur. Arkadan iskeletler. Benim klasik açılışım bu. Arkadan iskeletler. Arkadan dev bastı adam. Dev geldiğinde Goblin kulübesi basacağım, yoksa lan dev 5. seviye mi? Barbarlar basıp Goblin kulübesi basacağım. Bir de çarpma basacağım. Bir işe yaramadı ama neyse. Abi iskeletler basacağım şuraya ya. Çok gıcık etti o okçular. Yanlışlıkla başka bir şey söyleyecektim ama neyse. Pekka'ya Valkür'le savunacağım ben. Ben de böyle bir manyağım. Ama savunduk gerçekten. Abi arkadan devler. Bir kere vurur, bir kere vurur. Vuramadı hiç. O tam şöyle oklar, bir evrimli oklar geliyormuş böyle. Tam böyle ikisine de vuracak şekilde alan bayağı bir genişliyormuş var ya. Çok güzel olurdu. Var mı bilmiyorum ki evrimi okların. Arkadan koçbaşı yapıştırırım. Binası olma ihtimali var. Yokmuş. Mini Pekka bir kez vursun, sıkıntı yok. Aa, şövalyesi varmış onun yerine. Barbarlar basacağım. Barbarlar bir kere vursun. Bir de oklar basacağım. İki katı iksir. Çarpma. Şey döndüreceğim. Oklar döndüreceğim. Kulübemiz var. Lan! Lan sıfır iksir ne alaka? Ananı satayım. Hayır. Hayır vurma. Hayır. Hayır. Valkür'ü bastım ya orada. Hayır. Çarpma hayır de aldılar orayı ya. Valkür basacağım şöyle. Abi yok yok yok. Kule gitti. Bu kule gitti. Sağdaki kule gitti. Sağdaki kule gitti.
Ya gidecek ya gidecek. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Tamam tamam. Oh şükür. Mini Pekka. Kurtarıcımsın. Kurtarıcımsın Mini Pekka. Mini Pekka. Adamın gibisin. Nerede o Mini Pekka? Sen adamsın sen. Sen adamın dibisin. Sen var ya sen. Abicim. Sen var ya sen. Pancake hastası çok güçlü bir robotsun. Adamın dibisin ha. Senden daha iyi kartım yok bu desteden ha. Bir evrimli Valkür belki daha iyi olabilir. Zaten evrimim yok. Aha, gerçekten okların evrimi yok. Böyle oklara bir evrim gelmeli. Tam bütün kulelere vuracak şekilde ha. Çok güzel olurdu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani ne diyebilirim? Görüşmek üzere. Videomu izlerseniz sevinirim.